Bizi yolunda koşanlardan eyle ya Rabbi. Koşturanlardan eyle ya Rabbi. Vahyini taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Etrafına o nuru, o ışığı saçanlardan eyle ya Rabbi. Karanlığı nurunla, vahyinle aydınlatanlardan eyle ya Rabbi. İz bırakanlardan eyle ya Rabbi. Yol bırakanlardan eyle ya Rabbi. Sana gelen yolu açanlardan eyle ya Rabbi. Her topluluğun arasına dalıp vahyini taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Nurunu saçanlardan eyle ya Rabbi. Bizi nankörlerden eyleme ya Rabbi. O vahyine karşı, nuruna karşı, senin ikramına karşı kör ve sağır davranan kullarından eyleme ya Rabbi. Kendi kendinin nankörlüğüne şahit olanlardan eyleme ya Rabbi. Nimetine, nimetini görüp şükredenlerden eyle ya Rabbi.